Selam millet. Bugün C S iki'deki envanterimde e, şu silahı satayım dedim de elime nakit geçsin. Genelde oyun içerisinde satıp sandık açıyordum. Bu sefer böyle bir satayım dedim. E, bin küsür liraya satılıyordu. Elime geçecek rakam da bin elli lira gibi bir rakam geçecek. Tam hatırlamıyorum da net rakam geçeceğini. Bir bakayım dedim envanterimde başka para edecek bir şey var mı diye. Bir baktım şu e, A K var. Güzel bir rakam ediyordu. Pazar fiyatı oyun içerisinde şöyle göstereyim size. En son beş yüz otuz yedilere çıkmış. beş yüz otuz yedi dolarlara çıkmış. üç yüz elli dört yüz dolarla da günlük satımı gerçekleşiyor. ByNoGame'e girdim. Gördüğünüz gibi şu şekilde. on beş bin altı yüz altmış lira ilana attım. Tabii komisyonlar düştüğü zaman on dört bin lira gibi elimize rakam geçecek. Burada da gösterdiğim tabanca var. Bunu attım. Diğer itemleri atmadım. Buradan da bin lira gibi, yani toplamda on beş bin lira gibi bir elimize rakam geçecek. Bakalım satış yapabilecek miyiz? Yapılırsa ekleyeceğim videoya.